Merhaba arkadaşlar, uzun bir aradan sonra yine tekrardan sizlerleyim. Coinler hakkında kısa kısa videolar gelmeye devam edecek arkadaşlar. 3-5 dakikalık. Bunlar da hızlı anlatım olabilir. Siz yavaşlatılarak izleyebilirsiniz. Şimdi Ethereum hakkında şöyle bir analiz yaptım. Günlük boyutta baktığımız zaman arkadaşlar bulunduğumuz bölge aslında destek alanı olarak nitelendirilmeyebilir. Sadece aşağıdaki trendten tepki almış ve burada geçmiş zamandan gelen desteklerimiz var arkadaşlar. Bulunduğumuz bölge benim için bir alım noktası değil. Tekrardan 1500'lere doğru çıkabilecek bir potansiyel bölge. Fakat esas alıcıların 1176 civarlarında olduğunu düşünüyorum. 1176'dan örnek veriyorum bir parça aldığım zaman buradan tepkinin şu yukarıdan gelen trendin belki de alım bile yapmayacağım yani. Burada şu trend kırılmadığı sürece arkadaşlar tabii ki 1513'e doğru bir atak beklemem. Ama esas önemli olan bizim için örnek veriyorum 1576'dan bir parça aldıysam 945 ikinci bir parçam olur. Herhangi gelecek olan bir iğne de 945'ten alacağım parçayı da 1050'lerde satış noktası olarak koyarım arkadaşlar. Hani bunu söylememin sebeplerinden biri şu: 1176'da terste kaldığım bir durumda 945'ten bir parça daha alırsam arkadaşlar buradan aldığımı burada satarak buradan aldığım parçayı aslında arkadaşlar ben bu orta banda çekmiş olurum. Baktık arkadaşlar bu şekilde aşağıya doğru trendi çarptı, kıramadı. Bir sonraki alım noktam arkadaşlar artık benim için 700 dolarlar olur. 700 dolarlardan da aldığımız 800, yani buralara iğne gelir büyük ihtimal. Emir hazırda bulunması gerekiyor. Yani 700 dolarla gelen parçamı da 850'lerde satmak üzere beklerim. Bakın buraya düşecek demiyorum. Şu anda günlükte şu yukarıdan gelen trendin kırılımı bizi tekrardan 1500'lere doğru veyahut da aşağıya doğru trend devam ederse, aşağıya doğru kırılırsa 865'lerden 900, yani buradaki 945 rakamlarına veyahut da pardon özür dilerim yanlış söyledim, 945'in 1051'lere veyahut da 700 dolarların 860'lara. Peki 700 dolarlara gelebilir mi? Evet arkadaşlar, Bitcoin alttaki destek kırarsa hızlı bir şekilde iğnelemek için gelebilir. Tepkisi sert olacaktır. Onun için burada oyalanıp oyalanmayacağı hakkında bir beklentim yok. Zaman gösterecek. Sonradan tekrardan güncel olarak bakarız. RSI'ye baktığımızda günlükte hala aşağıya doğru bir baskı var. 50'lerin üzerine atmaması RSI'de tabii ki satıcı baskılığını arttırıyor. Haftalık olarak baktığımızda neredeyse bir nevi kendi desteğini RSI'de kırmış ve hala 200 hareketli ortalamaların üzerindeyiz. Ama haftalığı arkadaşlar altında açtığımız için, yani 200 hareketli ortalamanın altında açtığımız için tabii ki soru işaretleri barındırıyor. Şu anda Ethereum'la ilgili söylediğim rakamlar bunlar. Yani şöyle zaten sarılar satış noktası 1176'da aldım. 1250 veya 1500 bekledim. Baktım direkt aşağıya gitti. 945'te bir parça aldım. 1051'de 700'de bir parça aldım. 850'de. Umarım anlatabilmişimdir. Yatırım tavsiyesi değildir. Sadece beklenti çalışmamdır. Hayırlısı diyelim. Hayırlısı olsun. Biliyorsunuz ki Ethereum'da 470 dolarlara bile bekliyorum. Ama tabii ki bu orta ve uzun vadede oluşabilecek, belki de hiç oluşmayacak bir senaryo. Hayırlısı. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.